Sakarya Milletvekili Ayça Taşkent. Buyurun Sayın Taşkent.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sakarya'nın kuzey ilçelerinde yaptığım çalışmalarda iki sorun ön plana çıktı. İlk fındık alımlarında ödeme için 45 gün süre veren TMO yüzünden 45 gün beklemek istemeyen, çünkü borcu olan küçük üretici fındığını erkenden tüccara çok ucuz vermek zorunda kaldı. Bu anlamda fındık üreticileri çok zor durumda olduklarını belirttiler. İkinci önemli sorun ise bir senede sayısı birden 3000'e çıkan kokarca böceği saldırısı. Havaların soğumasıyla kapalı ve sıcak alanlara kaçan bu böceklerle mücadelede Nisan ayına kadar başarı elde etmeliyiz. Önümüzdeki üretim döneminde ürünlere zarar gelmemesi için bütün bu çalışmaları çok önemsemeliyiz. Fakat bu mücadelede üreticiler yalnız bırakılmamalı. Topyekün bir mücadeleye ihtiyaç var. Bakanlık, ziraat odaları, tarım il müdürlükleri, hatta belediyeler ile ortak çalışma yapılmalı. Bakanlığın Ordu ilinde verdiği destek gibi